Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta katil kim videosu çekiyoruz. Yani buna 5 abone gelirse size silah ve bıçak dağıtacağım. İstersem kendi kullandıklarımı da verebilirim. İsterseniz göstereyim. Silah ve bıçaklarda şunları takıyorum. Klasiklerden de şunu takıyorum. Tatilde hiçbir şey yok. Efektlerde sadece hayalet ve kar tanesi var. Güçler hiçbir şey yok. Hayvan da yok. Bunlar hiç yok. Gördüğünüz gibi sadece şu ikisi var. Arkadaşlar, eğer siz de benden eşya istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oyun başlayınca ben videoyu başlatacağım. Arkadaşlar, oyuna başladık ve masum çıktık. Her zamanki gibi. Hep masum çıkıyorum ya. Bir kere bir katil çıksa şu videoda şaşarım. Aa, biri mi öldü? Aa, ben geçemiyoruz. Oha. Uy, katile fake attım. Çok basit. Adam ol. Katil. Nerede o cüce? Ya göremedim. Aman boşver. Şerif de güzelmiş. Arkadaşlar, maç başlayınca ben sizle videoya başlayacağım. Arkadaşlar, biraz geciktim, su içmeye gitmiştim. O katil nerede? Oha. Katil kim abi? Ya al işte. Aman sizin bekleyeceğim ben. Trade yapayım daha iyi arkadaşlar. Eğer eşya vereceklerse bunu oyun yani linkte bırakacağım. Size de veririm. Oy, verir mi? Verir mi? Verirse çok iyidir. Çok iyi olur.
Ya size vereceğim tabii ki de arkadaşlar. Başka kimseye vermem. Ben neden başkasına vereyim ki? Biri verse size vereceğim. Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar bir işim çıkmıştı da geldim. Arkadaşlar geldim. Oyun başlayınca şey yapacağım. Oyunu başlatacağım. Arkadaşlar başlattım videoyu, yine masum. Dur bir saniye arkadaşlar, ben birine bakayım. Dur şunun ben bir eşyalarına bakayım. Oha! Oha, keşke bana verse ya. Buz da var kızda, yuh. Yuh yuh yuh. Gerçekten yuh. İnşallah trade satar ya. Trade atar. O bir. Oha! Oha! Ne verecek acaba? Oha! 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 Arkadaşlar buz verdi, yuh. Bakayım bir kabul edecek mi? Oha! Arkadaşlar böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Arkadaşlar ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Hayatımda böyle bir şey görmedim. Vermeye devam ediyor. Çıldıracağım. Kabul eder mi ki? Oha arkadaşlar çıldıracağım. Takalım hemen. Aa dur biri. Yuh! Ne verecek acaba yine? Oh my god, Muhsin diyor da. Oha bunu da verecek ya. Yuh bende bu yok. Yine de oh be. O katil beni öldürdü. Of buzum oldu. Tatillerde de şeyim var. Arkadaşlar bir saniye benim işim çıktı. Arkadaşlar videoya başladım. Bana selam dedi. Kum A S Aleykuma selam. Aleyküm selam. Evet. Beğendim tabii. O katil mi? Arkadaşlar diyeceğim ki vs atarız.
Biri silah aldı. Çocuğu vur. Ah be. VS atardık da öldürdü. Aa dur bir saniye, şurada arı var. Onun nerede, ben ona bir vurayım. Arı vız. Çat çat. Oha, arıda ne var? Oha, araya hemen takas atmam lazım. Kabul etmedik direkt de ya. Arkadaş, oha! Beni niye vuruyorsun şerif? Adam ne ya? Arkadaşlar neden bu beni vurdu ki? Çıldıracağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Eşya istiyorsanız yorumlara link bırakacağım. Oraya tıklarsınız. İstek atarsanız da kabul ederim de. Siz kullanıcı adınızı yorumlara yazın. Ben size istek atacağım, tamam mı? Oradan da istediğinizi veririm. İsterseniz size şuradan giderim. Nerede? Şanslıyı veririm ya da kahverengi kahveyi ya deniz yıldızı bilmem neleri veririm. Siz istediğinizi isteyin, ben veririm. Ama bak o kızın verdiklerini verirsem belki şu an arkadaşımdır. Kızarsa da ben ne yaparım? O yüzden size veremem. O yüzden bunları istemeyin. Arkadaşlar oyun bitecek galiba. Aa, daha bitmemiş. Bir dakika kalmış zaten. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bir dakika işim var. Arkadaşlar oyun başlayınca geri görüşürüz. Arkadaşlar oyun başladı. Aa, oyun bitmiş, ben ne deliyim ya. Yanlışlıkla videoyu başlattım. Arkadaşlar maç başlayınca görüşürüz. Arkadaşlar oyuna başladık. Ya bir kere şerif çıkayım ya da katil çıkayım. Ne şanssız insanım. Ne şanssızım ya. Ay, o ben gitsem daha iyi. Hop. Oh my God. <gasps> Şerif ödümü koplattın. Kalbim hopladı horoz gibi ya.
Go go.
Arkadaşlar ben bir gizli yer biliyorum. Şimdi size oraya götüreceğim. İzleyin. Burada masanın altına girebiliyoruz da bu kız burada ne yapıyor? Burada girmiş.
Arkadaşlar neden ablama verdim? O şu an şeydi. Yanımda onun şarjı yok diye izliyor. Neden kız çıktı bu kız? Aa, ben buradan çıkamıyorum. Aa, kafam sıkıştı. Gelsene sana bir şey diyeceğiz de.
Ne? Katil olduğunu mu diyeceğim?
Ne katili? Görüyorsun zaten katil değilim. Allah Allah. Bir de yalan atıyor. Oyundakiler zaten biliyor şu an benim ne olduğumu. Ve kimseyi öldürmediğimi. Gel buraya, seni öldüreceğim. Hop, şurada bir sürü para var. Para para para. Para para para. Para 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 para. Para para para. Para para para. Acaba katil kim? Onun adını söyledim.
Hileci. Bak. Bak. Cebimde çocuk.
Nasıl ya?
Bak.
Oha, çocuk hile arkadaşlar. Bunu banlasak da neyse, banlamayalım. Oyun başladığında ben haber oyunu başlatacağım. Ay, videoyu. Arkadaşlar bu kız bana bir şey yazdı. Oha arkadaşlar, gizli yer gösteriyor bana. Yuh, bura ne? Ne bakıyorsun tip tip. Arkadaşlar oyun başlayınca ben size söyleyeceğim. Başlamış ya. Ya hep masum çıkıyor. Çıldıracağım la, çıldıracağım. Çıldıracağım, çıldıracağım. Şu şerif ya da kahraman olayım. Yuh, direkt öldü şerif. Tabancasını ben almam lazım. Ben almazsam kötü olur. Katilcim gider misin? Yallah Arabistan, Suriye Arabistan. Of, fena orada var. Ben hemen gitmem lazım arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kimse gelmiyor.
Niye? Çünkü çok kötü yer. Katiller sizi sıkıştırabilir. O ne oluyor?
Katil hileciyi öldürmeye çalışıyor. Ama hileci ölmediği için öldüremiyor. Yani her türlü kazanacağız oyunu.
Hoppala. Bandit bandit dı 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 dı. Belki alabilirim.
Ben çıkıyorum.
Hileci. Hileci ışınlandı. Dı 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 dı. Ezik. Noob. Al sana. 4 kişi nasıl yendik ama? Ne oldu, yendik seni. Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar maç başlayınca ben sizle konuşacağım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi hepinize görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.